Nasıl anladınız dava?
Aa, ortalık karıştı.
Aa sen sen bilmiyor musun?
Sen bilmiyor musun?
Yo.
O ortalık bir karıştı.
Aa,
İkinci videoyu aç.
senin senin dünyadan haberin yok.
Abi ne kadar ilgilisin bilmiyorum ama Ballon d'Or ödülleri var on nokta üç sıfırda bir baksana lütfen.
Balon, balon, balon ödülleri.
Şey, futbol ödülleri abi. Futbol futbol. T V bu sporda.
Bak, bakarım. Oha, Orkun beş saatte beş yüz bin mi izlemiş? Tamam, YouTube düzeliyor, tamam. Genel Denizink, Denizink asla kötülüğünü düşünmem. Cidden dostumsun, sadece güven bana. Dostum, işler ne durumda? Hala ajitasyon ekmeği yemeye devam mı? Ve buna inananlar var mı? Nasıl bir kurgu bu? Herkes sana nasıl kandırırsın? Sana inananlar çocuk. Gerçi ben de zamanında inandım. Çocuk olmaya gerek yok. Neyse, kendimi nasıl bir plan içerisinde bulunduğumu açıklayacağım. Herkese anlatmak istediğim bir şey var mı Vales?
Allah Allah.
Aa.
Olaylar karışmış.
Çok fena çok.
Çünkü son aldığım herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Şu an birazcık e,
Baba sert video. Çok çok kalın video.
Sert video.
Vallahi çok kalın video.
Evet.
Vallahi çok, hadi. Aynen. Çakmağımı ben buraya koymuşum.
gerginim. Çünkü son aldığım haberlerden sonra gerçekten çok moralim bozuldu. Normalde başından itibaren diyeceksiniz ki bu son attığın sorunun ne mantığı var? Arkadaşlar şöyle, bizim normalde Vales'e çektiğimiz videonun hiçbir e, başından böyle konuştuğumuz işte sen şöyle söylersin ben böyle söylerim gibi bir tarafı yok. E, Vales Bey'in çağırdığı videosu normal. Her şey spontane, gerçekten doğal bir şekilde gelişti. Bizi millet şiplemeye başladı ve Vales'in de bu hoşuna gitti. Ondan sonra bu tamamen videoların içerikleri bir süre sonra bu şip üzerinden yürümeye başladı. Yani bu işte yakın yak, yak, yakıştırma üzerinden ilerlemeye başladı.
Ses niye böyle ya?
Ve ben bundan bir süre sonra rahatsız olmaya başladım.
Bilmem.
Bilmiyorum ki, ben bugün izlediğimde böyle değildi.
Çünkü insanlar sürekli beni yakıştırdıkları için benim bu özel hayatımı rahatsız etmeye
Başka video.
Başka yerde var mı bu?
Cavit atmışlar bana linkini bugün.
birazcık e,
Ha normal bu normal.
gergin, başından böyle konuştuğumuz işte sen şöyle söylersin ben böyle
Değil.
Evet.
söylerim gibi bir tarafı yok. E, Vales Bey'in çağırdığı videosu normal. Her şey spontane, gerçekten doğal bir şekilde gelişti. Bizi millet şiplemeye başladı ve Vales'in de bu hoşuna gitti. Ondan sonra bu tamamen videoların içerikleri bir süre sonra bu şip üzerinden yürümeye başladı. Yani işte yakın yak, yak, yakıştırma üzerinden ilerlemeye başladı. Ve ben bundan bir süre sonra rahatsız olmaya başladım. Çünkü insanlar sürekli beni yakıştırdıkları için benim bu özel hayatımı rahatsız etmeye başladı yani. Ve ben dedim ki bunu lütfen azaltır mısın? Hani bu şekilde bir içerik daha fazla hani yapmayalım. Çünkü insanlar bunu yanlış anlıyorlar. Hatta bu etik bile değil, hani mantıklı bile değil dedim. Vales bunun etik olmayan bir tarafı yok. Hatta bir süre sonra bundan kendisi bile e, benim hani kalkıp bir şeyler açıklamamdan korktuğu için bana gelip şunu demeye başladı. Ya belki seni seviyorumdur, belki sevmiyorumdur. Sonuçta sen de bilemezsin. İşte ya bu yalan değilse falan gibi. Olarak asıl bugün son aldığım haberlerden neden moralim bozulduğunu anlatacağım. Çünkü e, ben şunu rica ettim. Vales'e dedim ki, uzun bir mesaj attım. E, Vales dedim lütfen artık bunları insanlara açıkla. E, hani bunun şaka olduğunu, çünkü insan
Bu story değil mi chat?
Evet evet story bunlar.
dedim lütfen artık bunları insanlara açıkla.
Vallahi abi.
E, hani bunun şaka olduğunu, çünkü insanlar buna gerçekten inanıyorlar. E, eğer açıklamazsan kalkıp ben her şeyi açıklayacağım dedim. E, Ajansı girdi devreye. Deniz lütfen hiçbir şey açıklamasın vesaire falan dediler. İşte biz zaten Vales kendi söyleyecek vesaire falan dediler. İşte insanlara hani bu duygularının gerçek olmadığını, bana karşı aslında hiçbir şey hissetmediğini vesaire falan söylemesi gerekiyordu. Bugün aldığım habere göre üç gün zaman kazandı ajansla birlikte. Bugün aldığım habere göre de hiçbir şekilde bir açıklama yapılmayacakmış. Ben de mecburen zaten bunu söylemek zorundaydım zaten. Çünkü artık gerçekten illallah ettim yani bana yazılan saçma sapan şeylerden. Hani kalkıp en azından şunu açıklayabilirdin. E, hadi tamam sen
Ya amına koyayım hemen yavşak Vales. Hemen bir şey birinden bir şey duyduğunuz anda hemen başlıyorsunuz ya. <laughs> Ya azıcık büyüyün arkadaşlar, bir dinleyin ya. Bir her şeyi dinleyin, ondan sonra bir yargıya varın. Hemen birine bir şey demeyin ya. Bu arada Çato sen benim story'mi gördün mü?
Abi maalesef benim Instagram'ım kapalı, bir şeye inanamıyorum.
<laughs>
Öyle şey. Aa! Yazıklar olsun sana. Lan oğlum biri, biri kapattırmış benim Instagram'ı he.
Çato.
E bu şey çıktı taklitten dolayı.
Nereden biliyorsun lan? Haydi.
Taklitçiymişim ben. Ben, ben bugün girmeyi denedim. Beni bir sayfaya yönlendirdi işte başvurmak ister misiniz falan. Dün yapmıştım. Bugün farklı bir sayfaya yönlendirdi. Kimliğimin resmini resmini attım. Kesin biri kapattırmış bak. Kesin.
Onu buluruz çözeriz ya.
Bak.
Abi onu bunu boş ver de sana Insta'dan bir şey attım. Komik video izledin mi?
Ya ben Çato'ya yollayacaktım da izleyemiyorum.
Ya oğlum kapalı kapalı. Instagram'ım kapalı ya.
<laughs>
Oğlum Instagram'da neler oluyor bana da söyleyin. Telefon alıyorum tuvalette mal gibi kalıyorum.
Çato benim son fotoğrafımı gördün mü?
Bir şey diyeyim mi?
Görmedim abi.
Efsane bir foto attı.
Çok iyi fotoğraf.
Nude'unu paylaştı.
Çok iyiydi o ya.
He.
Bayağı iyiydi, bayağı iyiydi o.
Abi kaçırdım, kaçırdım.
Bu arada eee Çato benim story'de şeyi paylaştım ha.
Ne abi?
Sana sekiz yüz bin Valo Point ısmarladığım kodu parla- paylaştım da sen alana kadar almışlardır onu.
Ben ben aldım aşk onu, ben aldım.
Ne aldın mı? İyi tamam bari.
Aldım aldım.
E, Yabancı gitmemiş ya.
İyi, yabancıya gitmemiş ya. Bu arada arkadaşlar Çato'yu bir Instagram'dan takip... Aa.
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 Oğlum bugün yayındayım tamam, hep Instagram çatı ben yazıyorum. Ulan kaldım kabız gibi çekiliş yapamıyorum ya. Instagram'ı yazacağım yazamıyorum, kimse yok. Ben de TikTok yazdım ya.
Kaç takipçin var senin Instagram'da?
Instagram'da en son otuz bindi abi kapanmadan önce.
Şu an kaç?
Bilmiyorum.
Sıfır.
Sıfır.
<laughs>
Şu an yok.
<laughs>
Yani Instagram'ım yok abi.
Zayıf.
Zayıf.
Abi.
Zayıf.
Zaten.
Zayıf.
şakasını sevdiğini söylemek istemiyorsun. Okey tamam hadi bunun çok hoşuna gitti. Tamam okey. Ama bari şunu söyleyebilirdin. Bu kızın zaten benim buna inan
İbo.
Ha?
Evet. Sana bir, bir, bir videomuzu açacağım bizim yeni attık. Onu bundan sonra izler misin? Nasıl olmuş bir fikirlerini duymak
Tamam dur.
bunun çok hoşuna gitti.
istiyorum.
Tamam.
Instagram'dan atsana bana onu.
Ne yapayım?
<laughs> Instagram'dan Instagram'dan.
<laughs> Aa, Insta'dan, Insta'dan.
Çato Insta'dan at bakayım ona. <laughs>
Abi
<laughs>
Zayıf.
Discord'dan attım abi, Discord'dan.
Bakamam ama Instagram'dan bak.
Discord yok ya, Insta'dan at.
Yani Discord'umu açamam.
Abi.
<laughs>
<laughs> Çato, Yato'nun takipçisi senden çok ha.
<laughs> Lan Instagram YouTube'u bu arada takip etmeyi unutmayın.
Senin belanı sikerim ha.
<laughs> E, ne oldu abi, ne
Instagram çata ben
Okey.
Dur bir dur şunu izleyek ya bir dur.
arkadaşlar açılınca bakarsınız.
Sen şakasını sevdiğini söylemek istemiyorsun. Okey. Tamam. Hadi bunun çok hoşuna gitti. Tamam. Okey. Ama bari şunu söyleyebilirdin. Bu kızın zaten benim buna inanmak ya da inanmamak tamamen sizin elinizde. Fakat benim aileme şu an hakaret ediliyor. Bana hakaret
Ya bu olayı söylemiştim. Bokunu çıkarttılar yani gerçekten.
Evet evet. Çok belli bir şey olacağı ya.
Çok belliydi bunun sonucunda büyük olaylar döneceği. Ha, bu kıza da bayağı saldırıldı o muhabbette.
ediliyor. Ben zaten herkese tek tek dava açacağım. Çünkü e, zaten delilleriyle beraber her şey ortada. E, ben sadece bunu söylemek zorundayım. Çünkü belli ki Vales durulmayacak. Belli ki ben onu takipten çıkardım. Artık onu engelledim. O da beni takipten çıksın diye.
Aynen hakaret konusunda yüzde yüz haklı.
Ama en son videoda bile yani söylediği şey şu işte kalbi kırık dükkan falan. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Vales beni hiçbir zaman sevmedi. Yani buna ister inanın ister inanmayın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İyi akşamlar. Bu arada eğer videoların devamının gelmesi
Lan ne oldu?
Ne oldu amına?
Ne, ne oluyor?
Lan ne oluyor?
Ne oluyor amına?
Va Vales de konuştu yayında bu arada dün.
<laughs>
Ben bir izledim yayınını.
Aa!
Aynen.
Buyurun. Dün ha?
Dün konuştu yayınında.
Hanimiş?
Koymuşlar mı YouTube'a bilmiyorum.
Hanimiş?
Ben direkt canlı yayında izledim. Denk geldi.
Hanimiş?
Hani?
Hani yalanı da
Evet şeyden bulsana. Emrah.
Vales açıklama de,
seviyorsun sen ha.
Emrah.
açıklama.
Hayatım niye, niye yalan
Vales açıklama de.
Emrah.
söyleyeyim hayatım? Heh.
Emrah. Şeyden bulup atsana linki Ego'ya. Şeyden.
Emrah!
Emrah.
Emrah.
Neden?
Abi bugün.
A Aha.
Heh, aynen.
Yani bakın hiçbir şey söylemedim. Hiçbir şey söylemedim. Hala devam ediyor. Ben size ne dedim bir saat önce? Ben bir şey
Bir dakika bunun devamı olmalı ama galiba.
Evet.
Başında da sö- ya şöyle oldu, ben sana söyleyeyim Ego. Yayın başladı. Aralarda böyle çıtır çıtır sürekli bir şeyler konuşuldu.
Dur Nono'dan yayın geçmişinden bulabilir miyiz?
Yayını izlemek lazım kökten, çok zor.
Abi kaydını alsana, ben kanala atayım, benim kanala.
Ya salak.
<laughs>
Bulur muyuz buradan? E Vales kendisi şahsen yayında olduğu için zaten şu an bulamadık.
Yo.
Aa.
Nasıl o ya?
Altta geçmiş yayınlar gözüküyor abi. Sende de öyle şu an. Bir önceki yayını gör Yok göremiyorum. Yok görüyorum.
Abi oğlum az önceki ça- çakallı olan yayından değil mi işte ya?
Zarf mısın?
Yok aşağıda geçmiş yayınlar var bak abi.
Bu yayın mı?
Dünkü yayın işte. Da buradan ne?
Ama bu, bu dünkü değil, bu yirmi ikisi diyor.
Bu değil ya. Bu değil.
Selam erkek.
<laughs> Değil.
Selam herkes.
Şaşırmış.
Biraz önceki video okeydi ya.
Tamam dur şunu izleyelim ya.
Aynen.
Şu.
Ben bir şey söylemiyorken devam ediyorsa bunun niyeti bellidir demedim mi size?
Ha kaldırmış yayın tekrarını Vales.
Bir dakika Vales sert konuştu.
Evet evet.
Yani bakın hiçbir şey söylemedim. Hiçbir şey söylemedim. Hala devam ediyor. Ben size ne dedim bir saat önce? Ben bir şey söylemiyorken devam ediyorsa bunun niyeti bellidir demedim mi size?
<laughs> Hala Minecraft oynuyor ya. <laughs> Çok garip geldi bana.
Yani anladınız mı? Şu an hani insanlar benim üzerime geliyor. Bir şey de demiyorum. E tamam, istediği şeyi aldı. Niye hala devam ediyor şu anda?
Ha Yato da benden prim isteyince ben de böyle oluyorum yani. Maaşını aldı. Yani daha neyin primini istiyor benden?
Yeter. E yeter.
Sen beni anlamıyorsun abi.
<laughs> Bu arada Yato'nun yeni kız arkadaşını gördünüz mü?
Lan nereye gitti?
Aa dur onu şey yapma.
Tövbe estağfurullah.
Ya öf abi öf.
Dur dur.
Allah'ım ya.
Anladınız mı? Hani şu an daha neyin peşinde, neyi koparacak şu anda?
Ne? Ama sen beni hiç anlamıyorsun ya. Ya Kızıl. Yarışım. Benim donusum nerede gördün mü sen? Sen biliyor musun ben pamuk şeker hiç yemedim. Yediğimde pamuk prenses oluyorum. Çok güçlü oluyorum. Çok güçlü oluyorum ben.
Ya bu adamın insanların ilişkilerine hiçbir saygısı yok ya.
Yok yok.
<laughs>
O düşecek oğlum, elimize düşecek bir gün elimize düşecek.
Donusum. Yarışım. Aha osurdu Vales.
Aa Vales osurdu, yayında
Vallahi osurdu bak.
Osurdu lan.
osurdu.
Ya
Vallahi
Vales canlı yayında
Yayında
açıklama bu
osurdu.
osurdu.
muymuş? Az siktir, açıklama buymuş ya.
Aha.
<laughs> Osurdu.
<laughs>
<laughs> Şimdi geldik, dur dur. Oynat abi. Oo.
Oo.
Oo yarasın.
Bir şey değil mi? Ağır konuşmuş ama bak. Ağır konuşmuş.
Söyledim derken söylüyor.
Vallahi ağır konuşmuş.
Hiçbir şey söylemedim bu arada.
Daha ne diyeceğim Vales?
Söyledi. <laughs>
<laughs> Bunu kim? Cavit mi almış bu kaydı ya?
Ben ağaca çıkamadım, ona tilt oldum bir saattir.
Oğlum.
Çıkmadı, çıkmıyor ki.
Ha çıkmıyor mu?
Şey uçması var, çıkmak istese çıkar.
Oo.
Oo tabii ya.
Bir de ağzı bak.
Bak surat ifadesine bak.
Ağza bak ağza.
Bak osurma mimiği yaptı bak dur. Ah.
Oha.
<laughs>
<laughs> Ya böyle ciddi bir alış- açıklamayı biz nasıl izledik az önce ya?
Şu Arcane'in videosunu izleyecektim ben ya P U B G. Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. En kral abonemsin. Umarım B M W'n olur. Ana sayfada o çana tıklayın. Ben ne bok yazacağım haberiniz olsun, tamam mı? Mutlaka çana tıklayın. Çana tıklamayan toptur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.